Evet arkadaşlar selamlar. Bugün Steam'in Haziran ay indirimleriyle birlikteyiz ve hemen ilk oyunumuzdan başlıyoruz. Sizlere 20 oyun tavsiyem olacak. Ve ilk oyunumuz NBA 2K23, bildiğiniz gibi çok ünlü bir basketbol oyunu. Tabii ki de eğer bir basket severseniz kesinlikle almanız gereken oyunlardan bir tanesi. Ve şu anda arkadaşlar Michael Jordan Edition'ın olanı 274 TL 1099 TL'den düşmüş. Ve bir paket daha var. PGA Tour'la NBA 2K23 aldığınızda 332 TL. PGA galiba golf'te değil mi? Yani golf'ü pek yani sevmiyorsanız bunu almayın. Michael Jordan Edition'ı almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. 274 TL bence gayet uygun bir fiyat arkadaşlar. Ve bir diğer oyunumuz DayZ olacak ve tabii ki yıllardır hayatta kalma oyunlarından bir tanesidir. Kendisi vazgeçilmez oyunlardan bir tanesidir. Ya ben de hala sahip değilim. Çok oynadım ettim ama hep böyle başka yerlerde oynama imkanım oldu ama kendim Steam'de de bir türlü <laughs> sahip olamadım. Ama kesinlikle ben de alacağım arkadaşlar. 259 TL'den 155 TL'ye düşmüş ve Livonia Edition alırsanız 190 TL. Ve tabii ki Livonia buna yeni gelen bir DLC'di arkadaşlar. Bu da bayağı bir galiba açık dünya kapsıyor. Bunda siz gene hani geniş detaylı bir şekilde gene bakarsınız. Bu da yani alınması gereken hani DLC'lerden bir tanesi. Bayağı bir hani yeni yerler oldu söyleniliyor arkadaşlar bu DLC'de. Onunla birlikte alsanız 190 TL. Tek alırsanız 155 TL. Bence aradaki farka verilir ve değer arkadaşlar. Çünkü yani DLC tekli alırsanız daha pahalı, bilginiz olsun. Diğer oyunumuz tabii ki GTA 5 olacak. Hiç anlatmaya bile gerek yok tabii ki. Premium Edition 276 TL'ye düşmüş. Diğer edition'lar tabii ki çok pahalı arkadaşlar. Bildiğiniz gibi tabii ki Rockstar da zam yaptı. Artık maalesef oyunların fiyatları arkadaşlar, kaliteli oyunlar için özellikle bunu söylüyorum. Cidden çok artmaya başladı. Ne yapacağız bilmiyorum ama bu da hani ileride hani zam yedi bir daha hani yemez diye de bir kaide de yok. Yani gene bir <laughs> zam yiyebilir. Ondan hani paranız varsa, GTA 5'i de alma planınız varsa bu Premium Edition'ı alın gitsin. Direkt zaten online için belli bir para olsun, bir şeyler olsun, onu içeren bir paketle de birlikte, Criminal Enterprise Starter Pack ile birlikte 276 TL bence gayet uygun arkadaşlar. Ve bir diğer oyunumuz bu sefer ucuz oyun, <laughs> merak etmeyin, biraz pahalı oyunlar gösterdik ama yani dediğim gibi öyle oldu artık yani oyunların yani fiyatları maalesef. Bir diğer oyunumuz arkadaşlar Killing Floor 2 olacak. Killing Floor'da tabii ki Left 4 Dead gibi biraz daha böyle hani zombili bir oyundan diyebilirim. Bizim hayatta kaldığımız diğer online oyuncularla birlikte bölüm bölüm mod mod Hani gene hayatta kalma modları içeren tabii ki bu bölümler arkadaşlar. Bir zombi shooter oyunudur kendisi ve 49 TL'den 12.25 TL'ye düşmüş ama Digital Deluxe Edition 14.75, Ultimate Edition 62 liraya. Yani tabii ki de alsanız güzel olur ama hani almasanız da olur yani. Hani Digital Deluxe bence yeterli arkadaşlar. Bir bakın oyun nasılmış falan filan. Ha, çok beğendiniz, ben bu oyuna para veririm falan filan diyenler olursa o zaman bir bakarsınız iade edin, geri Ultimate'i alın. Ona, yani o sizin kararınız. Bir diğer oyunumuz arkadaşlar Call of Duty Modern Warfare 2 olacak tabii ki. Çok sevdiğim hikayesini çok severek oynadığım, online'ını, multiplayer'ını hala saatlerce oynadığım oyunlardan bir tanesidir arkadaşlar kendisi. 604 TL'lik bir fiyatı var. Biliyorum pahalı, hani çok pahalı ama 1099 TL'den düştüğünü tekrar burada yani göstereyim. Çünkü oyun arkadaşlar Steam'e gelmeden önce zamlanmıştı falan filan derken yani bu indirim şu an %45'lik neredeyse, yani yarı yarıya %50 bir indirim. Bence arkadaşlar ideal bir indirim, en azından şu oyun için, yani bunu söyleyeyim. Yani bu kalitede bir oyun için ideal bir indirim arkadaşlar. Yani maalesef maalesef ama eğer ilk başta 1100 liraydı işte ben hani alamadım, alma planım var. İşte başka hikayeli oyun alacaktım da Call of Duty'ye param yoktu ya da onu mu alsam bunu mu alsam derseniz bunu alın geçin arkadaşlar. Çünkü bunun hem hikayesi güzel hem online'ı var, multiplayer'ı var. Hiç şey bir şekilde pişman olmazsınız. Co-op görevleri falan filan var. Raid'ler var. Raid'ler özellikle ya oyuna sahip olanlar için, yani hani Warzone bedava bildiğiniz gibi Warzone'dan onlara erişemiyorsunuz. Yani kesinlikle oyunu satın almanız gerekiyor. Ondan 604 TL bence bu içerikleri de hesaba katarsak anlattığım modlar falan vesaire kesinlikle değer arkadaşlar, ana hikayesiyle birlikte kaçırmayın derim eğer paranız varsa. Bir diğer oyunumuz Red Dead Redemption 2 olacak. Tabii ki açık dünyasıyla böyle vahşi batı hani western atmosferiyle herkesin gönlünde taht kuran bir oyun olmayı başarmıştır arkadaşlar. Ana hikayesi, güzel ana hikayesiyle birlikte çok zor bir tabii ki iş Red Dead Redemption 2 yapanları da tekrar tabii ki tebrik ediyoruz. Bir sürü çünkü oyunun içerisinde açık dünyası detaylı çok fazla hani detay var. Karakter animasyonundan tutun çevresel detayları vesaire eşi benzeri zor olan oyunlardan bir tanesi olduğu için ve bütçesi cidden çok büyük bir oyundur kendisi. Genel olarak da zaten oyun dünyasında kabul görmüş oyunlardan bir tanesidir arkadaşlar. 1100 TL'den 380 TL'ye düşmüş. Ultimate Edition 510 TL'ye düşmüş. Ultimate Edition'da tabii ki Ana hikayeden bir şeyler içeriyor muydu onu hatırlamıyorum ama Ultimate Edition kapsamında Special Edition sağladığı tüm hikaye modu içeriklerine ek olarak çevrim içi karakterlerin bonus kaybı. Tabi online'da size hani kıyafet falan filan veriyor ama Story mode content including diyor. Yani bir ekstra hikaye modunda içerikler elde edeceksiniz eğer Ultimate Edition alırsanız. Hani bunu hikaye demeseydi ben almayın derdim ama hikaye var arkadaşlar. Ondan paranız varsa 510 liraya bunu alın. Ha, paranız yok gene Ultimate almasanız da tabii ki ana hikayeye erişim falan sağlayabiliyorsunuz. Online erişim sağlayabiliyorsunuz. Yani o konuda merak etmeyin. 380'i basın alın arkadaşlar. Eğer buna 510'a paranız varsa da tabii ki onu da alın derim. İki türlü her türlü kârdasınız. Bu da zam yedi tabii. Onu da tabii bilgisini verelim. Maalesef zam yedi. Bir diğer oyunumuz arkadaşlar Watch Dogs Legion olacak. Artık bu sefer ucuz bir oyunla <laughs> birlikteyiz. Aslında bunun da pahalı olması gerekirken. Watch Dogs tabii ki Legion'ın Deluxe Edition'ı 47 TL'ye düştü. Deluxe Edition bakın standart değil. Standartı 104 lira. Yani burada bir yanlış fiyatlandırma söz konusu ya da Steam'e özel bir indirim söz konusu, ikisinden birisi. Bunlar yani bu indirimler sonsuza kadar sürmez arkadaşlar. Ondan paranız varsa hemen alın derim. Ben Ultimate Edition almanızı tavsiye ederim. Eğer arkadaşlar Ultimate ya da Gold Edition alırsanız Watch Dogs 1'in de arkadaşlar Complete Edition'lı halini bedavaya sahip olacaksınız. Bakın Complete Edition'ı 147 TL. Tüm DLC'leriyle birlikte hani size Watch Dogs 1'i de verecek. Eğer Gold Edition ya da Ultimate, yani Ultimate Edition'da hani bir tane daha kostüm falan size hani veriyor Legion için. Ama Gold Edition'da her türlü Season Pass'tir bilmem ne gene sahip oluyorsunuz ve Complete Edition Watch Dogs 1'in sahip oluyorsunuz. Ama paranız varsa Ultimate ben alın, almışken Ultimate'de alınır yani arkadaşlar. Yani onun dışında başka oyunlar aldım, param kalmadı. Hani falan biraz o sepetten oyun eksiltmek istiyorum falan filan diyenler olursa Gold Edition alın ama Deluxe almayın. Kesinlikle Gold alın. Yani en azından hani minimum hani Gold Edition alın, aklınızda bulunsun. Bir diğer oyunumuz arkadaşlar Warhammer 40.000 Inquisitor Martyr olacak tabii ki arkadaşlar. Tabii ki Warhammer'ın her oyunu farklı bir güzel, farklı şeylere sahip bir oyun kendisi. Tüm tabii ki Martyr Complete Collection arkadaşlar 680 TL'den 135 TL'ye düşmüş. Bu da önceden daha ucuzdu diye hatırlıyorum ben. Zam yemiş maalesef ama hani bir daha da daha da fazla <laughs> zam yemeden hani bence alın derim arkadaşlar. Güzel, farklı bir atmosfere sahip bir Warhammer oyunlarından bir tanesidir kendisi.
İzometrik bir kamera açısına sahip. Yani o da bilginizde olsun. Bir de arkadaşlar Sniper Ghost Warrior Contracts 2 olacak. Bir tabii ki sniper keskin nişancı olarak fazla böyle Orta Doğu'da farklı bir takım görevlere katıldığımız, hani genellikle uzaktan böyle sessizce indirdiğimiz bir oyun arkadaşlar, düşmanları. Her sniper oyunu tabii ki farklı, güzel, kaliteli yapıya sahiptir. 84 TL'ye düşmüş 280 TL'den ama 1 ile 2. oyununu alırsanız arkadaşlar 122 TL'ye sahip olabiliyorsunuz. Birinci oyunuyla ikinci oyununa bence güzel bir fiyat. Hem birinci oyununda hikayesini oynamış olursunuz falan filan, merak edenler. Onun dışında 380 TL'den 110 liraya düşen bu Sniper Ghost Warrior Contracts 2'nin tüm DLC'leriyle birlikte veriyor. Ama DLC'lerinde ekstra bir hikaye bulunmuyor arkadaşlar. Benim gördüğüm kadarıyla hani sadece silah kostümleri falan filan. Hani ondan bunu almasanız da bence olur. Şunu alın daha iyi derim ben. Hem en azından ilk oyunu da oynamış olursunuz. Benden öyle bir tavsiye olsun. Bir diğer oyunumuz bir sniper oyunda arkadaşlar tabii ki Sniper Elite 5 olacak. Bu da tabii ki ilk çıktığında çok ucuz bir makul bir fiyata çıkmıştı 92 lira falan. Biz tabii ki yani alamamıştık maalesef, kaçırmıştık. 500 TL oldu falan ondan sonra fiyatı. Şu an 219 TL bence alınır. Deluxe alınır. Season Pass falan filan bir şeyler hani veriyor galiba hani Deluxe Edition'da. Şöyle bir bakalım. Şurada arkadaşlar Deluxe Edition'la ilgili bilgi yok mu ya? Allah Allah, ben mi göremedim acaba? Büyük ihtimalle bir şey veriyor orası kesin de <laughs> yani. Season Pass birincisini veriyordu galiba. Evet, şuradan da bakabiliriz. Evet, Deluxe contentlerinde illaki bir şey var yani arkadaşlar. Yani çünkü arasında 100, hani 120 TL, gene bilmeyenler beni bilgilendirebilir. Ben hani bilenler beni bilgilendirebilir aşağıda yorumlarda. Çünkü yani arasında bayağı bir fark var. Hani fiyat olarak gene. Yani eğer paranız varsa Deluxe alın, paranız yoksa arkadaşlar standart alın, ana hikayesini gene erişebiliyorsunuz. Ve PvP'si de var, bilginiz olsun. Ve bir diğer oyunumuz bir anime oyunu olacak tabii ki Naruto to Boruto Shinobi Striker olacak arkadaşlar. Tabii Naruto animelerini sevenler için de ya da bir herhangi bir anime oyunlarını seven için de onları da geçmek istemedik arkadaşlar. Ve 250 TL'den 25 TL'ye düşmüş. Çok makul bir fiyat bence. Bu da bir de zam yedi arkadaşlar. Onun da bilgisini vereyim. Zam yemiş hale bile böyle 24 TL uygun yani aslında. Ama tabii ki ana fiyatı 248 TL uygun değil. O yüzden hani gene zam yiyebilir. Hani malum hani maalesef arttığı için kur. Siz ondan hemen bilginiz olsun. Bunu da kaçırmayın derim. En azından hani oyun oynamayacaksanız bile alın kenarda dursun. Yani şu an bile oynamayacaksanız alın dursun. İleride canınız oynamak isteyecek. Bu sefer bir bakacaksınız oyun 500 lira olmuş falan.
Ondan yani bence alın, kenarda da dursun. Bir diğer oyunumuz tabii ki Amnesia'nın koleksiyonu olacak arkadaşlar. 660 TL'den 80 TL'ye düştü. Amnesia Rebirth, Amnesia The Dark Descent, Amnesia A Machine for Pigs, tam 3 oyun arkadaşlar 80 TL'ye sahip olacaksınız. Amnesia da çok güzel bir korku gerilim oyundur arkadaşlar. Kendisi kesinlikle yani en azından bir oyuna bir bakın, videosunu falan inceleyin. Eğer hoşunuza hani giderse tekini almayın. Çünkü hani böyle komple alırsanız hem hikayeler şey olduğu için hem 3 oyun oynarsınız hem de daha hem ucuza hani denk gelir. Tek tek aldığınızda ürünlerin tekil fiyatı da 99 liraya geliyor. Siz 80 liraya sahip olacaksınız. Daha iyi olur sizin için. Bir diğer oyunumuz arkadaşlar Call of Juarez Gunslinger olacak. Tabii ki çocukluğumuzun oyunlarından bir tanesidir. Kendisi Activision'ın ve Techland'in arkadaşlar çok kaliteli yapımlarından bir tanesidir. Kesinlikle almanızı tavsiye ederim. Gene Vahşi Batı'da geçen bir böyle yapıya sahip arkadaşlar. Hani western bir oyundur kendisi. 61 TL'den 12 TL'ye 20 kuruşa düşmüş. Çok uygun bir fiyat bence. Bir diğer oyunumuz Lords of the Fallen 2014 olacak. Tabii ki yeni oyunu geliyor arkadaşlar, bildiğiniz hani gibi. O yüzden eski oyunu bir alın, bir bakın, inceleyin derim. Komple tüm arkadaşlar içerikleriyle birlikte dahil 300 TL'den 44.99'a düşmüş. Kesinlikle alın derim. Bu önceden daha ucuzdu arkadaşlar. Bu da zam yedi. Onun da bir hani bilgisini vereyim. Maalesef bu da zam yedi. Hani zamlı hali böyle. Ondan bilginiz olsun. Kesinlikle kaçırmayın derim. Bir diğer oyunumuz tabii ki Prince of Persia The Two Thrones olacak. 2005'te de çıkmasına rağmen çok kaliteli yapanlardan bir tanesidir bu oyun arkadaşlar. Prince of Persia'nın her oyunu hani bence güzeldir. 23.80'e düşmüş 119 TL'den. Bunlar da zam yedi. Gene bilgisini vereyim. Ben tabii ki bana kalsa ben tüm paketini alın derim ama şu indirime girmemiş arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi bu indirimde olsaydı burası 100 lira falan olurdu galiba. Maksimum 100 lira falan olurdu. Şu anda bayağı bir yani pahalı bu paket. Ha tek tek 3 oyununu alırsınız. Bakın bu da The Forgotten Sands, bu da çok ünlüdür. Sands of Time de en ünlülerinden ki bunun remake'i ki gelecek bildiğiniz gibi. Yani şu üçünü en azından cebe atın derim ben. İkisini de geri alırsınız yani paranız varsa alın. Ha sepette baktınız oyunlar biriktirdiniz ettiniz, para yetmiyor. En azından hani birini alın geçin ama birini alın yani en azından bir Prince of Persia oyunu oynayın derim. Benim tavsiyem olur yani arkadaşlar. Kaliteli yapımdır. Bir diğer oyunumuz I'm Alive olacak. Bir nevi buna yakın olarak bu oyunu arkadaşlar The Last of Us'tan bir örnek verebilirim. Tabii ki The Last of Us'ın hani kalitesinde değil ama en azından da yapı olarak oyun öyle bir yapıya sahip arkadaşlar. Yani post apokaliptik kıyamet sonrası bir atmosferde geçen bir yapıya sahip. Çok böyle farklı da bir hikayesi var tabii ki Last of Us'a göre.
180 TL'den 44.75'e düşmüş. Bu da zamlanmış. 15-16 TL hani gibi fiyatlarda bu oyuna sahip olabiliyordunuz. Ama hani maalesef bu da zamlanmış ama 44 TL bence gene değer yani. Bu oyuna bence gene değer. 50 olsa gene değer. Ondan bir alın bakın derim. Her oyun gibi değil. Herkesin de tavsiye ettiği oyun değil. Ondan bu da benden size ekstra bir hani bonus tavsiye olsun arkadaşlar. Ve son tabii ki oyunumuz Mafya'nın tüm oyunları, tüm 3 oyunu Mafya Trilogy'nin paketi olacak. 150 TL arkadaşlar şu anda 374 TL'den bu paket bir de düşmüş. Bakın düşünün, tüm oyunlarını topladığınızda ürünlerin tekil fiyatı 657 TL ama paket 374. Yani burada bir zam söz konusu olma ihtimali var ki galiba Mafia Definitive Edition zam yemiş yani. Ben böyle herhalde değildi yani. Bu kadar değil hani değildi. Ben öyle hatırlıyorum en azından. Çünkü artık o kadar çok oyun zam yedi ki bunlar arada kaynamış gitmiş. Haberimiz yok yani eğer yediyse de. Cidden çok ilginç. Bunu arkadaşlar 150 TL şu 3 oyuna bedava yani şu an resmen bedava bu zamları düşünürsek bence bunları da alın gitsin derim ben. Ve Haziran ayı indirimlerimizin sonuna geldik arkadaşlar. Steam'de umarım videoyu beğenmişsinizdir. Elimden gelince detaylı bir şekilde sizlere bilgilendirmeye çalıştım. Ve oyun tavsiyelerinde de bulundum. Videoyu beğenirseniz, herkesle paylaşırsanız, bilmeyenler için arkadaşlar çevrenizde de paylaşırsanız çok sevinirim. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda şimdilik görüşürüz.